Evet, herkese merhaba. Bu videoda da bir kullanıcının sisteme giriş yaparken kullanıcı adı ve şifresiyle ilgili bir proje geliştireceğiz. Hemen Visual Studio Code'umuza geçelim. Burada yine yeni bir proje yapacağımız için ne yapıyorduk? New file deyip, yani yeni bir dosya oluşturuyorduk en başta. New file diyoruz. Burada ne diyelim? Kullanıcı, niye i'li kullanıyorduk? İngilizce karaktere dikkat edecektik biliyorsunuz. Kullanıcı, burada arada bir şey kullanabilirsiniz. Ben alt tire kullanacağım. Bunun için neye basıyorduk? Shift tire nerede? Silme tuşunun bir solunda klavyede göreceksiniz. Sisteme giriş. Bakın şeyle yazmadım. S ile yazdım. Bakın bir şey unuttum. Ne unuttum? Sonuna Python koymadım. Bakın Python logosu gelmedi. Şu an Python kodlarımı yazamam. Tekrar sağ tıkladım. Buradan rename, yani adını değiştir kısmına tıklayıp sonuna ne ekleyeceğiz? Nokta py. Enter dedim. Artık hazırım kod yazmaya. Şimdi kullanıcı sisteme giriş projemizde önce bir kullanıcı adı belirleyelim. Bir değişken olsun yine bu. Ya da yani bunu aslında statik oluşturabiliriz. Niye? Kullanıcı adı ve şifreniz oluşturduktan sonra değişiyor mu? Değişen bir şey mi? Hayır. Kullanıcı adınız ve şifreniz sabit kalır. Değiştirmediğiniz sürece, değil mi? O yüzden statik şekilde nasıl oluşturacağız? Yazıyoruz. Bir değişken gibi oluşturalım. Kullanıcı eşittir. Kullanıcı adı diyelim. Adı. Burada bakın i ile yazıyorum. Dikkat edin. Alt tire koyuyorum. Python'da şöyle bir veya kodlama dillerinde şöyle bir standart vardır. İkinci adı koymadan önce araya bir alt tire eklersiniz. Python daha çok bunu kullanıyor. Bazı dillerde mesela Java'da ikinci harfin baş harfi büyük olur, gerisi küçük olur. Bu şekilde oluşturulur. Bu genelde metot adları, sınıf adlarında bazen kullanılıyor. Biz bu Python'da daha çok kullanılan alt tireyi kullanacağız. Yani iki kelime olursa ikinciyi alt tire ile ayırıyoruz. Bu zorunlu mu? Değil ama daha şık bir görüntü oluşturuyor. İleride yani uzun böyle 200, 300 belki 500 satır kodunuz olduğu zaman hani neyin ne olduğunu daha şık, yani daha hızlı, daha kısa görebileceğiniz şekilde yazmanız faydanıza olacaktır. Kullanıcı adı dedikten sonra eşittir'e dedik. Burada sözel olarak belirteceğiz. Kullanıcı adımız, örnek veriyorum, admin olsun. Enter dedim. Bir de şifre. Şifreyi şeyle mi yazacağım? Hayır, bak dikkat edin. İngilizce karakter. Tırnak arası dışında her, yani çoğu kısımda diyeyim, İngilizce karaktere dikkat ediyoruz. Eşittir dedik. Bunu da sözel ifade edelim. 1, 2, 3, 4 olsun. Bu da.
Enter dedim. Şimdi kullanıcı adım, şifrem. Bunlar statik. Elle yazdım. Dışarıdan girdi almama gerek var mı bunları? Yok. Bunlar sabit. Peki sabit olmayan ne? Bakın sabit olmayan dinamik kısım ne? Ben şimdi herhangi bir siteye işte ne bileyim işte e-postanızı açarken işte e-postanızı giriyorsunuz, şifrenizi giriyorsunuz değil mi? Ama her kullanıcının e-postası, şifresi aynı mı? Değil. Değilse, değişebilen bir şeyse ne kullanmam lazım? Değişken. Dinamik bir sistem kullanmam lazım. Şimdi şeyi hayal edin. Mesela Instagram'a giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adı şifre diyor değil mi? Kullanıcı adı kısmına siz ne yapıyorsunuz klavyeden? Giriş yani girdi. Yani bir şeyler yazıyorsunuz değil mi? Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz klavyeden. Şifreyi de aynı şekilde yazıyorsunuz. İkisini de o zaman mantıken biz ne yapıyorduk? Girdi nasıl alıyorduk? Dışarıdan alacağım değil mi? Çünkü ikisini de klavyeden yazıyorum. Klavyeden yazdığım bir şeyi ne yapıyordum? Girdi olarak alıyordum. Yani dışarıdan girdi alma komutumun adı neydi? İngilizce'de in'den geliyordu. Input kullanacağız değil mi? Mantıkla ilerleyelim. Hiçbir zaman ezber yok. Peki. Önce kullanıcı adını girişi alalım. Giriş diyelim. Alt tire. İkinci kelimede her zaman ne kullanıyoruz? Alt tire kullanalım. Daha şık görüntü olsun diye. Kullanıcı giriş yaptığı kısım eşittir dedim. Üst kısım. Burada ne kullanacağım? Input. Direkt input kullanabilir miyim hocam? Direkt kullandığımızda input, hani başta değerini belirtmiyorduk. Hatırlıyorsunuz mesela str demiyorum. Dikkat ettiyseniz bakın. String nedir? Metinsel bir ifadedir. Hani veya burada ne yazıyorduk? Int yazıyorduk. Sayısal bir ifade ise. Kullanıcı adı kısmım benim ne? Sözel, metinsel bir ifade değil mi? Yani string. Ben buna str string tipi olarak da belirtebilirim ama ben ne demiştim? Hani hesap makinesi uygulamamızda bir hata almıştık. Hiçbir şey yazmazsak, tip vermezsek, yani girdi alırken tipini belirtmezsek bize varsayılan olarak, yani hiçbir şey belirtmezsek varsayılan olarak string algılayacaktır zaten. Sözel algılayacaktır. O yüzden benim burada str yazmam bir fazlalık olacaktır. Gerek yok çünkü zaten hiçbir tip belirtmezsem string algılıyor otomatikman. Yani şurası fazlalık olur. O yüzden belirtmeme gerek yok. Direkt input deyip burada ne yazalım? Giriş yaparken kullanıcı adınızı giriniz. 2 nokta bir boşluk. Niye her zaman bunu yapıyorduk? 2 nokta boşluk. Şık görünsün diye konsolda. Kullanıcı adınızı giriniz dedik. Daha sonra ne? Giriş alt tire şifre dedim bu sefer. Şifrenizi girin diyeceğiz. Yine bu da sözel bir ifade. Bakın ikisi de sözel bir ifade fark ettiyseniz tipleri. Tırnak içinde ikisi de. O yüzden ne yapacağız? Input dedim. Direkt tipini belirtmedim. Tırnak açtım.
Şifrenizi giriniz dedim. Hocam niye burada şeyle yazdım? Tırnak içinde özgürdük, unutma. Tırnağın içinde şeyli İngilizce karakterlere dikkat etmene gerek yok. Tırnağın dışında dikkat etmen gerekiyor. Yani tırnağın içinde özgür olduğunu unutma. Yine iki nokta ve bir boşluk koydum şık görünmesi için. Enter dedim. Artık kullanıcı adı ve şifremi klavyeden istiyorum. Peki sonra ne olması lazım? Benim doğru bir yani siteye giriş yaparken ikisinin de doğru olması lazım değil mi? Kullanıcı adım da doğru olacak, şifrem de doğru olacak ki siteye giriş yapabileyim. Şimdi peki bunu kontrol etmem lazım değil mi? Eğer kullanıcı adım benim şurada kullanıcı adıma eşit mi? Yani bir kontrol var. Eşitse giriş yapabilirim. Değilse giriş yapamam. Kontrol varsa ne kullanıyorduk? If. Her zaman unutmayın. Kontrol SS varsa if. Peki if neyi neyle kontrol edeceğiz? Önce dışarıdan klavyeden ne giriyorum? Giriş, kullanıcı adım. Bakın direkt çıkıyor. Enter'a bastığımda hepsini yazmanıza gerek yok. Enter'a bastım. Giriş kullanıcı. Kullanıcı klavyeden giriş yaptığında eşit mi? Neye eşit mi? Kullanıcı adıma. Ne yazacağım? Bakın kullanıcı direkt çıkıyor bakın A ile başlayan. Gördünüz mü? Yukarıdaki Enter'a bastım. Adına eşit mi? If'in her zaman sonuna ne koyuyorduk? 2 nokta. Enter dedim. Eğer kullanıcı adı eşitse ama burada ne diyeceğiz? Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir kısım var. İki noktayı koydum ama bir hata yapmış oldum. Niye? Ben burada bir şey daha kontrol etmem lazım. Yani ne demeye çalışıyorum hocam? Ben sadece kullanıcı adını doğru girsem, şifreyi doğru girmesem ben sisteme giriş yapabiliyor muyum? Hayır. İkisini de doğru girersem sisteme giriş yaparım. O zaman bir kullanıcı yani klavyeden girdiği kullanıcı adını eşit mi? Kontrol ettim bir. Diğer bir kontrol etmem gereken ne? Şifrem de eşit mi? Bunları kontrol edeceğim. Bakın yazalım. Şifrem, yani şifrem ne? Klavyeden girdiğim şifre, yani kullanıcının girdiği şifre, giriş şifre eşit eşit mi? Yani şu şifre kullanıcı dışarıdan klavyeden giriş yaptı. Benim statik yani başta oluşturduğum belirlediğim şifreye eşit mi diyeceğim. Burada nasıl diyeceğim? Şifre dediğim zaman çıkıyor zaten bakın. Şu an anlatabildim bakın. Burada bir hata veriyor niye? Arada hiçbir şey yok. İki tane koşul arasında ilişkiler olur. Bu videoda en önemli kısım ve veya veya kısmı vardır. İngilizce'de and ve'dir, or veya'dır. Tamam mı?
Şimdi eğer ikisinin de doğru olmasını istiyorsam, ikisinin de, iki koşulumun da doğru olmasını istiyorsam and kullanırım. Bir tanesi bana yeter. Sadece kullanıcı adım doğruysa bile ben giriş yapabiliyorsam sisteme or kullanmam yeterli. Yani iki ifadeden birisi de doğru olsa ben giriş yapayım diyorsan or'u kullanacaksın. Ama hayır, hem şifre hem kullanıcı adım ikisi de doğru olmalı benim sisteme giriş yapmam için diyorsan and'i kullanacaksın. Hocam şimdi ezber oldu. Sen işte buysa bu dedin, buysa bunu kullan dedim. Bu biraz ezber oldu. Bana mantığını söyle. Mantığını söyleyeyim sana. Örnek veriyorum. Ben bir ders işleyeceğim. Dersi 5 tane öğrenci olmadan işleyemiyorum. Sınıfta da 3 tane öğrenci var. Şimdi dışarıdan 2 tane Ali ve Ayşe diye 2 tane öğrenci gelecek. Ben diyorum ki Ali ve Ayşe sınıfa gelmeden derse başlayamam. Çünkü 5 tane öğrenciyle başlamam lazım en az derse. Şimdi Ali ve Ayşe gelmeden diyorum. Bak arada ne var? Ve, and. Peki şöyle deseydim. 4 kişiyle de ders yapabildiğimi farz edin. Sadece Ali veya Ayşe gelse derse başlayabilirim dersem ikisinin de gelmesine gerek kalıyor mu? Ali de gelse, yani Ali de gelse tek başına, Ayşe de gelse tek başına derse başlayabiliyorum değil mi? Ama şunu dersem, yani 5 kişiyle başladığımı düşünelim derse, Ali ve Ayşe gelmeden derse başlamam. Yani Ali tek başına geldiğinde başlayabiliyor musun bu sefer? Hayır. Ali ve Ayşe ikisi de gelmesi lazım. Yani ikisinin de şartı sağlaması lazım. Mantığını anladın mı? Mantık bu. And ve or arasındaki fark bu. Bak en sonunda kırmızı bakın hata gösteriyor. Ne eksik? If'in sonunda ne eksik her zaman? Ne koyacaktım? 2 nokta. Koydum. Alt satıra geçtim. Bakın. Şimdi koşulumuzu sağladık. Kullanıcı adım ve şifrem doğruysa dedik. Alt satıra indik. Şöyle alttaki ibreden bakın sola çekin. Bendeki gibi sağa taşma olursa. Burada ne yapacağız? Artık print şöyle bir küçük bir çıktı ekrana bastıralım. Ne yazalım? Giriş başarılı yazdık. Daha sonra hatta şuraya sisteme ekleyelim. Sisteme giriş başarılı. Enter. If'in her zaman neyi oluyordu? Değilsesi. If'in else olmazsa olmaz. Else, yani else'siz yapılar da var. Bu ileri seviye. Ama her zaman siz şu an bilin %90, %80 hep if'in else olacaktır. Siz öyle bilin. Olmayan kısımları da ben anlatacağım ileride. Onlar biraz kompleks, zor kısımlar. Siz bu şekilde aklınızda tutun. Else dedim. Peki sisteme giremeyince ne yazacağım? Sisteme giriş başarısız.
Bunu yazdırdım. Evet. Şimdi programımızı çalıştırmaya hazırız. Şurada CLS temizledik. Şöyle terminalden de clear terminal diyelim şu 3 noktadan. Evet, çalıştırıyorum. Kullanıcı adınızı giriniz. Bakın bir tane yanlış diyelim. Kullanıcı adımız ne? Admin. Biz ne diyelim? İşte Barkın Hoca dedim. Yanlış değil mi? Bak Enter'a bastım. Şifre 111 dedim. İkisini de yanlış girdim. Birini yanlış girsem de girmeyecek. Ben bak şifreyi doğru yazayım o yüzden. Bak. Kullanıcı adım yanlış, şifrem doğru. Kabul edecek mi? Hayır. Enter'a bastım. Sisteme giriş başarısız. Peki. Bir daha çalıştırdım. Doğru girelim bu sefer. Admin dedim. Kullanıcı adımı doğru girdim. Şifremi yanlış gireyim. 111. Enter dedim. Yine başarısız. Niye? Şifrem yanlış. İkisinin de doğru olması lazım. Konsolumu temizliyorum. CLS Enter. Şimdi bir daha çalıştıralım projemizi. Sağ üstten bakın buradan çalıştırdık. Admin ikisini de doğru girelim. 1, 2, 3, 4. Enter dedim. Bakın sisteme giriş başarılı. Evet, bu derste anlatmak istediklerim bu şekildeydi. Ekstra hocam bu derste ne öğrendim? And ve or yapısını öğrendim. And ve or. Or'u da ileride, yani bir sonraki projelerimizde ben onunla ilgili bir örnekte de içerisinde anlatacağım. Taş kağıt makas diye bir uygulamamız var. Onun içerisinde or'u kullanacağız. Burada and yapısını görmüş oldunuz. Burada bir de bir önceki derste ne? Sayı tahmin uygulaması projesi yaptık. Orada sayısal ifadeleri if'in içerisinde kıyasladık. Eşit midir, değil midir birbirine gibi. Burada neyi anlatmaya çalıştım? Sözel ifadelerin de birbirine eşit olup olmadığını if'te kontrol edebildiğimizden ekstra bu uygulamada bahsetmeye çalıştım. Bize kattığı buydu ve and yapısından bahsetmiş olduk. Bize bu videoda ekstra katılmış olan yani bilgiler bunlardı. Benim anlatmak istediklerim bu videoda bu şekildeydi. 13 dakika olmuş, fazla olmuş. Lütfen abone olmayı, eğer gerçekten size bir şey katıyorsa abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.